Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Yeah, bugün ne hangi hikaye söyleyeyim, siz seçin. Ne dediniz? Ağaç hikayesi mi? Duvar hikayesi mi? Ev hikayesi mi? Tamam, ev hikayesini söyleyeyim. Robot hikayesi mi? Seçtik bile. Eh, eh, bir varmış bir yokmuş. İki zaman evinde, hapur zaman evinde. Bir ev varmış. O da hiç yürüyemiyormuş, sıkılıyormuş. Üstüne yağmurlar yağıyor. Çok soğuk oluyor. Kar üstüne yağıyormuş. Ev, keşke bir tane daha ev olsaydı da ben de onun içinde yaşasaydım diyordu. Ama bu sefer de dede üşümüş. Sonra öyle öyle diyerken bütün kasaba evde durmuş. Hiçbir şey kalmamış. Sonra da bitmiş. Şimdi ne hikayesi istiyorsunuz? Tamam, bu sefer de robot hikayesi. Bir varmış bir yokmuş. İçin zaman içinde, kabul zaman robot içinde. Bir robot varmış. O da o da çok susamış ama su içemiyormuş. Çünkü yanlışlıkla her tarafına su döküyormuş ve donuyormuş. Sonra da herkes onu beğen... Sonra da o kendisini hiç beğenmiyormuş donunca. Herkes ona gülüyormuş. <laughs> Robot heykel mi bu diyorlarmış. O da üzülüyormuş, kış, kıskanıyormuş. Sonra da herkes yine her zamanki gibi yapmaya başlamış. Artık ağzıyla konuşmaya başlamış. Yeter diye. Sonra da yetmez yetmezini biraz daha kıstım diyerek hepsini yumrukla tokatlamış bütün insanları. Ve herkes bir daha her, hiç kimseye dalga geçmemiş. Bitti.